Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta biliyorsunuz ki PKX'de hız haftası. Belki bilmeyenler vardır. Ama birazdan hız haftası olduğunu şuraya koyacağım. Oradan görebilirsiniz. Şimdi hız haftasına göre giyineceğiz ve sonrasında Crazy Run'da yarışacağız. Hazırım. Şimdi Crazy Run'da yarışmaya bisikletle gideceğim. Geldik. Şimdi içeri girelim. Şimdi Crazy Run'da yarışmaya. Crazy Run'da daha hızlı yarışıyoruz. Hiç kostümsüz olsak, içecek içmeden, enerji içeceği, hız içeceği içmeden çok hızlı koşuyoruz. Çünkü hız haftasındayız. Gördüğünüz üzere hız haftası yazıyor. Evet, başlıyor. Bakalım kaçıncı olacağız. Şimdi hadi hızlı alalım. Gördüğünüz üzere çok hızlıyız. Kostümsüz olsak bile. Burası değil, orta kapı. Çok hızlı. Herkes genelde orta kapıya sıçrıyor. Hadi geç. Üf ya. Of, yine dalmak zorunda kaldım. Hadi hadi, sondaki mi yoksa? Alamaz. Hayır. <laughs> Kaçıncı olduk?
Kesin ya dördüncü de değilsek yok artık ya. Beşinci miyiz ne? Yine iyi geldik ama bayağı hızlıydık yani. Kostümsüz de Crazy Run'da çok daha hızlı bir şekilde yarışabiliyoruz. Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.